Hepinize merhabalar. Yılın ilk enflasyon verilerini aldık ve Ocak ayı enflasyonu beklentilerin çok hafif altında yüzde altı nokta yedi olarak gerçekleşti. Piyasa beklentisi altı nokta sekiz civarındaydı. Ee, ama beklentilerin ağırlığı çok, e, aralığı çok fazlaydı. Dolayısıyla da e, biraz belirsizliğin hani yüksek olduğu bir ay diyebiliriz. Çünkü çok fazla e, zamla karşılaştık ama Türkiye geneline baktığımız zaman ne şekilde e, gerçekleşeceğini tahmin etmek oldukça güçtü. E, yıllık enflasyon biliyorsunuz altmış dört nokta yetmiş yedi ile bitirmiştik yılı e, ve altmış dört nokta seksen altıya e, çok hafif bir artış gösterdi. Yıllık enflasyondaki artışı aslında patika olarak, seviye olarak ekonomistler arasında farklı beklentiler vardı ama e, beklenen bir gelişme. Mayıs ayına kadar hatta daha da yüksek seviyelerin görülmesi olası. Merkez Bankası'nın da beklentisi bu yönde. O yüzden de hani son söyleyeceğimizi ilk söylemek gerekirse e, Perşembe günü enflasyon raporu sunumu gerçekleşecek e, ve de orada e, yeni tahminlerini alacağız ama yüzde otuz altılık yıl sonu e, beklentisini değiştirmesini beklemiyoruz Merkez Bankası'nın. E, bunun bir nedeni e, patika içerisinde hareket etmeye devam ediyor enflasyon gerçekleşmesi bir, ikincisi de e, yeni önlemler alındı. Likidite ile alakalı zorunlu karşılık önlemleri alındı. Zorunlu karşılığa faiz ödenmesi uygulaması başlatıldı. Ee, bir başkan değişimi söz konusu oldu biliyorsunuz. Bunun ardından gelen ilk karar zorunlu karşılıklara bazı şartlara bağlı olarak e, faiz ödenmesi e, uygulaması oldu. Bu yüzden de bunun likidite etkisinin e, daraltıcı yönde olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla da e, alınan önlemlerle birlikte patikanın içinde kalınması olasılığı da yüksek. E, Merkez Bankası'nın bu yönde düşünme olasılığı, e, olasılığı da yüksek. O yüzden de yüzde otuz altılık yıl sonu beklentisinde bir değişiklik e, öngörmüyoruz diyelim. E, detaylara şöyle bir kısaca bakacak olursak yine olağan şüpheliler dediğimiz gıda, ulaştırma ve konut sektöründen geldiğini görüyoruz. Ana katkıların e, bir nokta otuz puanı gıdadan gelmiş, gıda ve alkolsüz, alkolsüz içeceklerden gelmiş. E, bir nokta bir puanı ulaştırmadan, bir nokta bir puan da e, konuttan gelmiş durumda ve de her sene Ocak ayında biz yeni ağırlıkları alıyoruz. Yani bir önceki senenin hane halkı bütçe anketinden çıkan ağırlıklarla iki bin yirmi dört yılı e, enflasyonu belirleniyor ve o ağırlıklardaki revizyonlara göre aslında gıda ve konutun ağırlığı düşmüş durumda. Bir önceki seneye nazaran ulaştırmanın ağırlığı oldukça yüksek e, bir şekilde oldukça önemli bir miktarda yukarı revize edilmiş. E, buna göre e, gıda ve alkolsüz içeceklerin ağırlığı e, yirmi beş nokta dörtten yirmi beşe küçük bir e, değişiklik var. Konutun ağırlığı on altı nokta altıdan on dört nokta ikiye gerilemiş durumda. Ulaştırmanın ağırlığı on beş nokta birden on yedi nokta otuz beşe yükselmiş durumda.
E, dolayısıyla aslında gıda ve konutta ağırlık düşmesine rağmen en yüksek katkı yine bu iki kalemden gelmiş durumda. Bunun ana nedenleri şu, gıda tarafında işlenmemiş gıda fiyatları enflasyonu aylık bazda yüzde yedi olarak gerçekleşti. Yani oldukça yüksek bir aylık işlenmemiş gıda enflasyonu söz konusu. E, konutta daha da e, çarpıcı diyelim. Aslında kira enflasyonunun çok yüksek e, seyrettiğini görüyoruz ama Ocak ayında yüzde on bir nokta beş sadece kira enflasyonu. Dolayısıyla konut kategorisini e, yukarı taşıyan ana faktör e, kira enflasyonu oldu. E, bu anlamda hizmet fiyatlarına da önemli bir yukarı yönlü etkisi olmuş durumda. Hizmet enflasyonuna, e, konut enflasyonunun yüzde yüz sekiz nokta altı idi biliyorsunuz. E, kira enflasyonu yüzde yüz on birin üzerine yükselmiş durumda. E, Ocak ayı itibariyle yıldan yıla artış. E, nitekim hizmet enflasyonunun yine yüksek seyrini koruduğunu, koruduğuna şahit oluyoruz. E, bir iyi, iyi, minicik bir iyi haber. Ee, geçen ay yüzde doksanın üzerine çıkarak iki bin üç başından başlayan serinin en yüksek seviyesine ulaşmıştı hizmet enflasyonu. Buradan küçük bir dönüş var. yüzde seksen dokuz nokta yediye gerilemiş durumda hizmet enflasyonu. E, Bundan sonraki aylar önemli olacak. Yani bu sadece arızi bir geri çekilme mi yoksa o yükseliş e, trendini devam ettirecek mi? Çünkü Haziran'dan bu yana hep artarak gidiyor hizmet fiyatları enflasyonu e, ve dediğim gibi rekor da kırmış durumda. E, bu tarafta bir kırılma olup olmadığını görüyor olacağız. E, onun dışında yine yüksek seyreden enflasyon oranları arasında çekirdek enflasyon bizler için önemliydi. Çünkü hani gıda ve enerjiyi e, dışarıda bırakıyoruz orada. İkincil etkileri, kur geçişkenliği gibi etkileri taşıyor çekirdek enflasyon. Ve yakından takip ettiğimiz C endeksine göre yüzde yetmiş nokta altılık bir enflasyonla yılı bitirmiştik. E, çekirdek enflasyonu yetmiş nokta beşe çok küçük bir e, düşüş gerçekleştirdiğini, üfe enflasyonunun ise yüzde kırk iki nokta dörtte kaldığını, sabit kaldığını görüyoruz. E, dolayısıyla da aslında hani seviyelere baktığımız zaman halen oldukça yüksek enflasyon oranlarıyla karşı karşıyayız ve e, ana e, risk teşkil eden diyelim e, kategorilerde henüz anlamlı bir gevşeme görmüyoruz. E, bunlar arasında bir tek hani belki lokanta ve otelleri sayabiliriz. Çok yüksek e, seyrediyordu. Çok küçük bir düşüş gerçekleşmiş o tarafta. yüzde doksan üç nokta ikiden yüzde doksan iki nokta üçe gerilemiş yıldan yıla enflasyon oranı. Önümüzdeki aylarda e, dediğim gibi yani Mayıs ayına kadar kademeli artışları hem baz etkisi hem doğalgaz e, fiyatlarının etkisi gibi e, nedenlerle hem küçük de olsa bir kur geçişkenliğimiz var. E, bu nedenlerle kademe kademe yukarı gittiğine şahit olacağız. Merkez Bankası'nın beklenti aralığı yüzde yetmişin de üzerine çıkabileceği yönünde.
Bizler o kadar yüksek olmasını beklemiyoruz ama e, dediğimiz gibi hani farklı etkiler oluşabiliyor. E, onun için de artışlara şaşırtı, şaşır, şaşırmamak gerekir. Artışlar e, söz konusu olacak. E, Haziran itibariyle düşüş ve Temmuz-Ağustos'taki e, asıl baz etkisinin getireceği yer e, çok daha önemli olacak. Ama bu arada e, Merkez Bankası'nın faiz artışlarını durdurmasına rağmen likidite önlemleriyle, yani miktarsal sıkılaştırma yoluyla enflasyonla mücadeleye devam etmesini bekliyoruz. E, bu etkilerle birlikte e, yüzde beklentimiz yüzde kırkın üzerinde veya kırk civarında bir enflasyon ama e, bu etkilerin çok kuvvetli olması kırkın altına da getirebilir. Yani şaşırtıcı olmayacaktır. Bununla alakalı patikanın nasıl değişebileceğiyle alakalı sinyaller arıyor olacağız enflasyon raporu sunumunda. E, yeni başkanın ilk sunumu olacak. Bu açıdan da önemli. Soru cevap kısmını yakından takip ediyor olacağız. E, ve oradaki aldığımız sinyalleri de yine sizinle paylaşmaya e, çalışacağız. E, dolayısıyla enflasyonla ilgili notlarımız e, bu şekilde. Önümüzdeki dönemde yine sizlerle e, görüşüp detayları paylaşıyor olacağız. Hepinize iyi günler.